Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sihirbaz şans blokları kıracağız. Bu modu yükledim arkadaşlar. Bence güzel diye yükledim. Zümrüt var. Köylülerle alışveriş yapabiliriz. Arkadaşlar benim üstüm battı. Gerçekten battı yaratıklardan, blaze'lerden. Vallahi sıç anama ettiler yani. Anama ettiler yani. Kısaca böyle anlatayım. Fazla uçmayayım. Anama ettiler. Öyle kısaca anlatayım. Yani bir blaze'ler, lanetli manetli eşyalar. Bir lanetler manetler bırakmıyor. Lanet. Lanet olsun lanetlere. Ben de ne diyeceğim bilmiyorum. Elmas set yani vere vere adamlar oynamak için bize yani altın zırh vermişler. Bakın yani o kadar gereksiz eşya vermişler ki bakın bakın. Bakın efsane bir zırhım vardı, şimdi böyleyim yani. Koy bunları ya, Allah dolmuş burası. Anama ağladı, ağlıyorlar yani arkadaşlar, lanetli çıkıyor. Güzel eşyalar çıkıyor mu? Çıkıyor. Ama lanetli manetli olduğu için elleyemiyorum. Bu ağırlık ne zaman gidiyor? Ah, tamam 3 saniye sonra. 3, 2, 1. Tamam gitti. Altı bile ihtiyacım yok. Oğlum yürüyemiyorum. Abi ne oluyor lan? Ha tamam düzeldi düzeldi, bir şey oldu az önce. Ay zincir zırh çıktı. Sıçtım sıçtık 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 sıçtık. Bunlar ikisini öldürme. Blaze öl. Şerefsiz Blaze öl. Domuzu da öldürmem lazım. Abi Blaze uçtu, sıçtık sıçtık. Sıçtık. Blaze uçtu mu biz sıçtık. Blaze uçtu mu biz sıçtık. Blaze uçtu mu biz sıçtık. Sıçtık, evin içine gir. Evin içine gir mantar ev. Kapıyı kapat. Ne yapacağım ya arkadaşlar, sıçtık ya. Gebertir bu beni. Yaşatmaz. Yaşatmaz bu. Şerefsiz Blaze yaşatmaz beni. Bu Blaze bir yerlerde ama bilmiyorum arkadaşlar. Çok korkuyorum. Çıkmak da istemiyorum. Gebertecek beni diye korkuyorum. Ah! Bunu yapabilirim. Açlık barımı fulle. Oğlum pek ben sen bana bak tiktası tek yersin. Bu Pigman daha.
Tek attım. Çok da korkulacak bir şey yokmuş. Pigman. Oğlum altın kılıcımı almış, zırhı giymiş. Şerefsiz. Kendine zırh da bulmuş. Dur acıktım. Havuç ye. Ha tamam. Sıçtım görünmez zombilere. Oğlum görünmezler. Elinde silah olmasa hiç göremeyeceğim. Sıçacaklar ağzıma. Abi çapalı mapalı kılıçlı mılıçlı var oğlum. Öyle. Ah! Oh tamam. Şuradaki sandığı açacağım arkadaşlar. Oradaki en zor kuş ağacı, kuş ödünü ağacı mı? Arkama iz bırakıyorum yolu bulayım diye arkadaşlar. En zor şans bloğunu açmaya gidiyorum. Yani en şanssız şans bloğu. Öyle tahmin ediyorum. Herhalde tapınaklı mapınaklı. Oyun kaybetmemi istiyor. Gerçekten oyun kaybetmemi istiyor. Hiç canım bitmedi. Oğlum ne kadar lanetliyim lan. Oğlum üstümde zırh var oğlum. Küçücük zırh var. Elimde ezik bir zırh var. Ona da göz koydular lanet. Lanet olsun böyle lanete. Lanet olsun böyle lanete. Lanet olsun. Bütün dünya lanet olsun. Bütün hayat lanet olsun. Şerefsiz vicdansızlar. Sandık. Şimdi açıyorum. Nerede oğlum? Ay game mode'a geçiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten vakit nakittir biliyorsunuz. Hadi hadi. Yaratıcı diyelim. Çıkmadı. Kesinlikle çıkmadı çünkü bu iyi bir şey mi? Abi altında zombi var, dövsene.
Abi bu iskeletmiş. İnsan yardım et. İnsan mısın, vicdansız mısın, nesin? Abi kusura bakma, yanlışlıkla vurdum. Abi oyun çöktü. <laughs> Abi baksanıza abi, Wither iskeletle hiçbir okçu gör. Abi artık yiyebilir miyim? Kırıyorum. Sıçtık. Dışarıda neler oluyor? Körlüğün gitmesini bekliyorum. Geber! Geber pislik Wither iskeleti. Abi dalmaya başladı. Gebertirim lan seni. Abi dalıyor lan bu. Bunun arasında iki adam var. Yuh, sen bebek mi doğuruyorsun? Sıçtık sıçtık, kır. Tabi burada korunaktayız iyi. Tam vurmadık, Allah'ıma şükür gitti. Oğlum bu ne lan, cehennem gibi hayat yaşıyorum. Lan daha kötü ne olabilir ki diyeceğim de. Abi arkamda hala şerefsiz. O oğlum üstüm ağzına kadar doldu. Ne koyacağınız daha? Odunlar, boklar. İçim doldu. Magma bloğu. Gelecek o yaratık. Gelecek o, sıçacak ağzıma. Sıçım ağzına. Magma blok, magma blok, magma blok. Yaksın onu. Aa, magma bloğu. Magma bloğun üstüne çıkınca yakıyor değil mi? Yok, yakmıyormuş.
Abi ölür müsün artık? Buralar uçan şehir. Abi G-bot'a geçiyorum. Abi ağzımı burnunu kırdılar. Biraz buraya gezdireyim arkadaşlar ben size. Abi ben neye almışım? Geri zekalıyım ben. Geri zekalı. Geri zekalının dibiyim ben. Yaratıcıya zora almışım. Anam! Köylünün oldu bu dünya. Bulut adası değil mi bu? Ben bir tane YouTuber'cularda görmüştüm. Yavaş düşme. Anında hasar 2 level. Köylü iyi misin? Sen kalır da. Bulut şehir. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Aa ne kadar çılgın bir videoydu ya. Bloklar nerede? Bu dediğimiz şans blokları. Guardin ne? Guardin. Guardin böyle koyuyorsun, geçemiyor musun? Ha, Guardin şey anladım. Bunları açamıyoruz. Tamam arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.